Bak sessizlik. Bak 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 bak. Bak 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 sessizlik. Bak bak. Her yer sessiz. Uh, beni buraya çektiler. Huh, buraya. Huh, buraya aldılar. Uh, huh, beni nereye aldılar beni ya? Uh, uh, beni buraya aldılar. Buraya aldılar. Buraya aldılar. Buraya aldılar. Deniz Akkaya sistit olacak. Asla bir daha trafikte polis çevirince Deniz Akkaya. Asla bir daha trafikte polis çevirince Deniz Akkaya'nın çişi gelmeyecek. Asla idrarı gelmeyecek Deniz Akkaya'nın tıbbi dille konuşursak. Çünkü sistit olacak. Ayda üç kere yapabilecek Deniz Akkaya, ayda üç. Hayır kargıcık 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 ilişkiler. Bedenime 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 bedenime. Oh geldi bilgim gene. Gene bana bilgi geldi. Gene bana bilgi geldi. Son dönemin popüler çifti Yağmur Akçen'den bahsedeceğim size. Yağmur Akçen, Pınar Altuğ. Yağmur Akçen, Pınar Altuğ. Yağmur Akçen, Pınar Altuğ. Yağmur Akçen. Yağmur Akçen, Pınar Altuğ. Bu ikili aynı evde yaşıyor. Görüyorum, geliyor bana bilgisi. Aynı evde yaşarken bir koltukta Pınar Altuğ, öteki koltukta Yağmur Akçen oturacak. Yağmur Akçen Pınar'a dönecek.
Çocuk yapalım mı?
Çocuk yapalım mı diyecek Yağmur Akçen.
Çocuk yapalım mı? Çocuk yapalım mı?
Geliyor bilgi bedenime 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 bedenime. Pınar Altuğ da dönecek. Bunlar böyle konuşuyorlar evde. Yağmur Akçen böyle. Bunlar çocuk yapacak. Doğacak çocuk ne olacak biliyor musunuz? Yağmur Akçen'den büyük doğacak çocuk. Çocuk Yağmur Akçen'den büyük doğacak. yirmi beş yaşında doğacak çocuk. Sakallı borsacı doğacak. Yağmur Akçen'den büyük olacak çocuk. Şok olacaklar. Şok olacaklar. Yağmur Akçen'in saçları diken diken olacak. Geriye doğru tarayacak. Tel tel ayrılacak. Pınar Altuğ'un saçları tepesi açılacak böyle. Tepesi açılacak. İlk defa bu kadar komik bir bilgi geldi bana. Benim de gülesim geldi cinime. Hay beni güldürme böyle. <laughs> Pınar Altuğ'un tepesi açılacak böyle. Tanju Çolak gibi. Yağmur Atacan diyecek ki.
Ben senin sırtını beğeniyordum ama artık kelini beğeniyorum.